Yine ve Lara.
Lara ne yapıyorsun? Kızım sıkıntıdan evin içinde skuter sürmeye mi başladın sen? Ya bak nasıl gülüyor bu kız ya. Bak salona geç, sana bir şey göstereceğim. Anneciğim, oyun zamanı yapalım mı? Ne oynayalım? Barbie'yi yakalamaca mı oynasak? Buz kırmaca mı oynasak?
Olur.
Kimle oynamak istersin? Benimle mi, babayla mı?
Babamla.
Aa, babayı seçtim. Peki o zaman birlikte dizelim, babayla da patlatın. Nasıl fikir?
Babam da annemle olur.
Oy ben seni yerim. Şey yapalım, biz seninle dizelim. Babayla da patlatalım, olur mu? Kız bak bak yine bir yerlere gitti bu kız. Annem kafanı vurursun ya. Hadi gel. Gel bebeğim, oturalım. Evet, Lara hızını aldı ve oturdu. Şimdi biz ne yapalım biliyor musun Lara? Bunları güzelce dizelim. Sonra babanı elinden tut getir. Hiçbir şey söyleme, buraya oturt. O da desin ki aa buz kırmaca mı oynuyoruz desin. Ben seni yenerim desin ama sen onu yen. Nasıl fikir? Bekle, önce dizelim anneciğim. Hadi dökelim. Barbie sen oynayamazsın. Sen patinle nasıl tutacaksın o çekiçleri? Her yere de giriyorsunuz ya. Nerede senin kankan? Ha? Herkül nerede? Allah Allah.
Bar kurum. Yavru kurum.
Dök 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 dök. Hoppa. Bir şey diyeceğim. Normalde bizim buz kırmacamızın renkleri hep mavi beyaz ama biz araya renk kattık. Çünkü kayıp parçalar var. İnşallah şimdi tam buluruz.
Babama söyleyeceğim ben.
Sen babanı çağır gel, ben diziyorum anneciğim. Hadi dizelim. Arkadaşlar Lina bunları böyle çok simetrik bir şekilde diziyor. Ezbere biliyor şeklini, her seferinde öyle diziyor. Ama bugün Lina yok evimizde. O yüzden biz diziyoruz.
Ama şimdi on dakika vardı benim ya.
Lara, babanın iki dakikalık işi varmış. Baban işini bitirene kadar biz dizelim, olur mu anneciğim?
Tamam.
Hadi sen bana ver, ben koyayım.
Hı?
Ay bebeğim ya, ver bakayım anne.
Bu ne ne? Bu nereye?
Anneciğim istediğin yere koyabilirsin.
Tamam.
Ya Barbie, seni mi kıracağız buz diye? Niye giriyorsun ya? Kızım. Aa.
Bunu koydum buraya.
Koydun mu annem? Aferin sana. Hadi koyalım. Aa, mor da var. Mor da şuraya koyalım mı?
Bak.
Evet.
Şunu yapayım. Hı? Yaptıktan sonra yapışık Tam yapacaktan sonra dizeceğiz, tamam.
Tamam bir tanem. Yapacaktan sonra dizelim anneciğim.
Bak.
Barbie sen yine sinek mi buldun? Ne yapıyorsun orada? Yaramaz Barbie.
Bu ne böyle? Bu ne? Çok heyecanlıyım.
Oy çok mu heyecanlısın annem? Neden bu kadar heyecanlısın? Babanla oynayacağın için mi? Çok mu seviyorsun babanla oyun oynamayı? Ay nasıl mutlu benim kızım. Allah Allah ya, yerim seni ben. Benle kırk gün oynasalar bu kadar mutlu olmazlar ama babaya düşkün oluyor kız çocukları. Siz de öyle babanıza düşkün müsünüz? Yoksa erkek çocukları da anneye mi düşkün? Kim neye düşkün? Yorumlara yazar mısınız? Çok merak ediyorum.
Bak bozuldu bozuldu.
Bozuldu mu ya? Hop tık tık tık. Bu kim? Herkül geldi. Herkül hoş geldin oğlum. Seni de kıramayız ama sen de geride dur, tamam mı? Hop.
Koymayın.
Anneciğim şunlar biraz büyük parça ya, o yüzden sıkıştırarak koyuyoruz. Ama sanki tamamlamışız. Şu mora gerek yok.
Hı.
Ver bir tane.
Hı.
Bak arkanda da var anneciğim, onu da ver.
Yaptım. Çok heyecanlıyım.
Ya ben seni yerim ya. Heyecanlı kızım benim. Ee, şey yapalım. Şöyle yapalım. Baban gelene kadar biz de oynayalım mı? Bekle. Şunu şöyle tutar mısın?
Kim kaybeder?
Bir fotoğrafını çekmek istiyorum.
Tamam.
Bana bak. Ama şöyle dik tutacaksın annem. Fotoğrafta görünsün. Heh. Çıkırt. <laughs> Çektim. Herkül'ün esnekliğine bakın.
Kim kaybederse?
Anneciğim, Herkül de oynuyor. Ne yapacağız? Herkül'ün girdiği yere bak. Oğlum bir gider misin şuradan ya? Ne yapıyorsun sen?
Kim kaybederse ben kazanırım.
Yaramaz. Kim kaybederse sen mi kazanıyorsun? Ama bir şey diyeceğim anneciğim. Bunda nasıl kazanıyorsun biliyor musun? Atı da koyalım. En az buz düşüren kazanıyor. Yani en çok patlatan değil. O yüzden çok yavaş. Evet. Evet. Harikasın. Sıra bende, çok korkuyorum. Sizce hangisini patlatayım arkadaşlar? Hmm, kırmızıyla başlayalım. Olmuyor. Şununla başlayalım. Aa, iki tane gitti. Şu an Lara benden önde gidiyor. Bu yarışı kim kazanacak?
Ben.
Annesi mi yoksa Lara mı? Sen mi ben mi?
Ben.
Öyle görünüyor. <laughs>
Bu sıra atayım.
Dur tam koy oraya ya atı. Şuraya koyalım mı? O kadar ağır çekimde vuruyor ki. Hızlı vurunca da hepsini deviriyor. Hiç ortası yok bu kızın ama çaktırmıyor da. Hop hop hop. <laughs> Altın top. Bundan başka oyun yok.
Ben kırmayacağım.
Aa, harikasın. Önde gidiyorsun şu an, sen kazanıyorsun anneciğim. Herkül benim dikkatimi dağıtıyorsun.
Hayır, kırmayacağım.
Neden? Kazanmak için kırmıyorsun değil mi? Seni gidi yaramaz, sıra bende.
Sıra bende.
Evet.
Banga banga Ben bir
Aa, iki. Harikasın. Ay çok korkuyorum. Biraz biraz tehlikeli gibi. Tam ortası. Hop hop hop. Harika. Bir tane. Nereyi kırayım arkadaşlar ya? Şurayı kıralım. Hop. Evet. Güzel gidiyoruz. No. <laughs> Hop. Sıra sende anneciğim. Korktun mu? Lara kırmıyor. Lara kırmıyor o zaman. Ee, ben mi kırayım? Hı? Ama bir tanesini kırarsam hepsi gidebilir. Hepsi gidebilir. Kırayım mı? Kırmayayım mı? Ya Herkül.
kaybettim.
Bıraksana. Bakayım.
Kaybettim. Atı düşürdüm.
Aa! <laughs> Ne yapacağız şimdi ya?
Kaybettim.
Şunları da hadi kıralım.
Tatam ben geldim.
Hoş geldin Mustafa.
Şimdi
Hadi bir daha
<laughs>
beraber oynayacağız.
dizelim.
Hadi şimdi birlikte dizin oynayın. Sıra sizde. Ben kaybettim. Lara kazandı. Bakalım sizde kim kazanacak, değil mi Lara?